Ebû Saîd el-Mahzûmî, tam adı Şeyh Ebû Saîd el-Mahzûmî el-Bağdadi, Kuddise Sirruh, hayatı ve dönemi. Hicri beşinci yüzyıl, miladi on birinci yüzyıl civarında Bağdat'ta yaşamıştır. Soyu Kureyş kabilesinin Mahzum koluna dayanır. Bu sebeple El-Mahzumi nisbesiyle anılır. Zühdü, ilmi ve takvası ile tanınmış, devrinin en büyük mürşitlerinden biri olmuştur. Kadiri tarikatının kurucusu Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hocası ve mürşididir. Tasavvufi yönü, zahiren alim, batınen arif bir veliydi. Fıkıh, hadis ve tasavvuf alanında derin bilgiye sahipti. Talebelerine, ilim, kalbi ihya eden bir nurdur. Onu amelsiz bırakma, diye nasihat ederdi. Zühd ve takvayı esas alır, riya ve gösterişten uzak bir hayat yaşardı. Manevi terbiyede nefs tezkiyesi, kendini arındırma ve ihlas, samimiyet üzerinde dururdu. Gavs-ı Azam ile bağı, Abdülkadir Geylani, Kuddise Sirruh, genç yaşta onun dergahına gelip uzun yıllar hizmetinde bulunmuştur. Şeyhi Ebû Saîd el-Mahzûmî, onun manevi kemalini görünce şöyle buyurmuştur. Ey Abdülkadir, sen bu zamanın kutbu olacaksın. Bu söz, Gavs-ı Azam'ın manevi hilafetini işaret eden bir keşif olarak kabul edilir. Vefatı. Bağdat'ta vefat etmiştir. Kabrinin Bağdat'ta olduğu rivayet edilir. Ziyaret edilen bir makamdır. Ardında hem ilmi hem de manevi silsileyle Kadiri yolunun doğmasına vesile olmuştur. Kalbinde Allah'tan başkasına yer verme. Çünkü iki sevgi bir kalpte toplanmaz.